Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizin konusu zarflar olacak. Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri çeşitli yönlerden belirten sözcük türüdür. Arkadaşlar şimdi tanımımızı örnekler üzerinden pekiştirelim. Anadolu insanının yaşam mücadelesini anlatan bu romanı soluksuz okudum. Okudum yüklem ve fiil. Nasıl okudum? Soluksuz fiili belirtti. Kitabında kullanacağı sözcükleri titizlikle seçen bir yazardı. Seçen fiilimsi. Nasıl seçen? Titizlikle fiilimsiyi belirtti. Hayli soğuk bir günde uzun bir yolculuğa çıktık. Gün isim, nasıl gün soğuk sıfat. Ne kadar soğuk? Hayli soğuk, burada sıfatı belirtti. Bütün uyarılarımıza rağmen arabayı epey hızlı kullandı. Kullandı yüklem ve fiil. Nasıl kullandı? Hızlı durum zarfı. Ne kadar hızlı? Epey hızlı. Burada da miktar zarfı, bir başka zarfı belirtmiş oldu. Örneklerde de görüldüğü üzere fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri çeşitli yönlerden belirten sözcüklere biz zarf diyoruz arkadaşlar. Şimdi türlerine sırasıyla bakalım. Önce durum zarflarını inceleyeceğiz. Durum zarfları fiilleri ve fiilimsileri durum yönünden belirtir ve fiile fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusuna cevap olur. Yeni aldığı araçla sol şeritte hızla gidiyordu. Nasıl gidiyordu? Hızla. Onunla uzun uzun konuşmaya karar verdim. Nasıl konuşmaya uzun uzun? Eskiden bu merdivenleri koşarak çıkardım. Nasıl çıkardım? Koşarak. Tırmanışın son bölümünde zorlukla yürüyordu. Nasıl yürüyordu? Zorlukla. Düğün için aldığı kıyafetler üzerinde iğreti duruyordu. Nasıl duruyordu? İğreti. Düzenli çalışmak seni mutlaka başarıya ulaştırır. Nasıl çalışmak? Düzenli. Bakın arkadaşlar, fiile, fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı cümlelerimizde durum zarfı olarak karşımıza çıktı. Her zaman nasıl sorusunu kullanacaksınız ve soruyu mutlaka fiil ya da fiilimsiye soracaksınız. Şimdi durum zarfının bir alt başlığı olarak anlamları bakımından çeşitli zarfları inceleyeceğiz. Burada kesinlik, olasılık, yaklaşıklık ve yineleme zarflarımız bulunuyor. Önce kesinlik zarfıyla başlayalım. Arkadaşlar cümleye kesinlik anlamı katan sözcükleri ya da söz gruplarını burada kesinlik zarfı olarak alacağız. Unutmayalım, bunlar aynı zamanda durum zarfıdır. Kimseye faydası olmayıp da yalnız kendi nefsine ayırdığın servet asla makbul değildir. Bakın buradaki asla ifadesi cümleye kesinlik anlamı kattığı için kesinlik zarfıdır. Ben sözü her okuyuşumuzda mutlaka gülümseten bir şiirine getirdim. Burada mutlaka ifadesi. Bu şato sahibi elbette şatonun her şeyle uğraşmak zorundadır. Elbette sözcüğü verilen cümlede cümleye kesinlik anlamı katmış durumda. Asla, mutlaka, elbette gibi kesinlik anlamı taşıyan sözcükler bir durum zarfı olarak, yani kesinlik zarfı olarak karşımıza çıkacak.
Şimdi olasılık zarflarına bakalım. Belki bir sabah vakti, belki bir gece yarısı artık nefes almayı bırakıp gideceğiz. Burada belki ifadeleri cümleye ihtimal, olasılık anlamı kattığı için olasılık zarfı olacak. O çocuk yüzüyle dört yanına bakınca sanki bütün varlık masumlukla aydınlanırdı. Burada da arkadaşlar sanki ifadesi cümlede olasılık zarfı olarak kullanılmıştır. Yani kesinlik anlamı katan sözcükler kesinlik zarfı, olasılık anlamı katan sözcükler olasılık zarfı olacak. Yaklaşıklık zarfına bakalım. Arabacım neredeyse donmak üzereydi. Burada yaklaşıklık anlamı katan sözcüğümüz neredeyse. Çanakkale'de hemen hemen bir milyonluk düşman ordusu eritildi. Burada da hemen hemen. Aşağı yukarı üç saattir burada bekliyoruz. Bu cümlemizde de aşağı yukarı ifadeleri cümlelerimizde yaklaşıklık zarfı olarak kullanılmıştır. Yineleme zarflarına bakalım. Kocası için saçını süpürge etti, yine de yaranamadı, yine de. Gene göğün gözleri bir gün yaşarmayacak, geri kalan olursa gidenleri sayacak, burada gene. Bu cevabı alan Şems bir nara atarak kendinden geçmiş ve bir daha Mevlana'nın peşinden ayrılmaz olmuştu. Burada da bir defa. Yani arkadaşlar burada yine de, gene, yine veya bir daha sözcükleri cümleye yineleme anlamı kattığı için yineleme zarfı olarak kullanılmış durumda. Özetlemek gerekirse bizlere anlamları bakımından çeşitli zarflar sorulduğunda yani kesinlik, olasılık, yaklaşıklık ve yineleme kavramları aklımıza gelecek. Sorularımız genelde bunlarla ilgilidir. Bu kavramların ifade ettiği anlamları taşıyan sözcükler cümlede zarf olarak kabul edilecek. Arkadaşlar ikinci başlığımız zaman zarfları. Zaman zarfları cümlenin anlamını zaman yönünden sınırlayan, tamamlayan ifadelerdir. Fiilleri zaman yönünden belirtirler ve fiillere sorulan ne zaman sorusunun cevabı olurlar. Ne zaman sorusunun tam bir cevabı olmasa bile eğer cümlenin anlamını zaman yönünden sınırlıyorsa, tamamlıyorsa arkadaşlar sözcükleri, sözcük gruplarını zaman zarfı olarak kabul edeceğiz. Avcılarımız avlanırken duyarlı davranmıyorlar. Ne zaman duyarlı davranmıyorlar? Avlanırken. Artık sınava daha ciddi hazırlanacağım. Ne zaman artık? Bundan sonra anlamında kullanıldığında zarftır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Artık sözcüğü bundan sonra anlamında kullanıldığında zarftır. Çünkü sıfat da olabilir. Yani artık yemekleri çöpe atma dersen burada sıfat olur. Ne zaman zarf kabul edeceğiz? Bundan sonra anlamında kullanıldığında. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar. Ne zaman böler? Geceleyin. Akşam arkadaşlarla bir çay bahçesinde buluşacağız. Ne zaman buluşacağız? Akşam. Öğretmenin kendisine hediye ettiği kitabı daha bitirmemiş. Burada daha ifadesi cümlenin anlamını henüz ifadesi gibi zaman yönünden sınırlıyor.
Yanlış düşündüğümü sonra anladım. Ne zaman anladım? Sonra. Toplantıda alınan karar henüz açıklanmadı. Burada da henüz ifadesi arkadaşlar. Görüldüğü üzere cümlelerin anlamını zaman yönünden sınırlayan, tamamlayan ifadeleri biz zaman zarfı kabul ediyoruz. Arkadaşlar birçoğu ne zaman sorusuna cevap olacak ama daha, henüz gibi ifadeler ne zaman sorusunun bir tam cevabı olmasa da cümleyi zaman açısından tamamladığı için zaman zarfı kabul edilecek. Şimdi zaman zarfları ile ilgili bir notumuz var. Zaman anlamı taşıyan sözcükler bazı cümlelerde zarf görevi dışında kullanılabilir. Yani sözcüğü bağlamında, cümlesinde değerlendirmek gerekir. Aynı ifade bir cümlede zaman anlamı taşıyıp zarf olabilirken bir başka cümlede isim olabilir. Akşam hayallerimin göğü kararttığı vakittir. Şimdi hayallerimin göğü kararttığı vakit olan ne? Akşam. Bu cümlenin öznesidir akşam. Dolayısıyla buradaki sözcük türü arkadaşlar isimdir. Yani zarf değil. Bu akşam seninle son yemeğimizi yiyeceğiz. Seninle son yemeğimizi ne zaman yiyeceğiz? Burada bu akşam ifadesi cevap oluyor. Cümleyi zaman açısından tamamladığı için zaman zarfı. Yani birinci cümlede akşam sözcüğü isim olurken ikinci cümlede zaman anlamı taşıdığı için zaman zarfı oldu. Gözlerine bakınca bahara yazılan şiirler gelir aklıma. Şimdi burada bahara ifadesi arkadaşlar zaman anlamı taşımıyor ve yönelme hal eki almış durumda. Ama biraz daha sabretmeli gurbete, baharda şenlenecek yurdumuz. Yurdumuz ne zaman şenlenecek? Baharda. Bakın bu cümlede ise zaman anlamı taşıyor. Dolayısıyla birinci cümledeki sözcük türü isim, ikinci cümlede ise zaman anlamı taşıdığı için zarftır arkadaşlar. Sözcükleri cümledeki kullanımlarına göre değerlendiriyoruz. Burada zaman zarfı da olabilir, başka bir sözcük türü de olabilir. Dolayısıyla cümlenin tamamını okuyarak değerlendirmemizi yapacağız. Şimdi yer yön zarflarını inceleyelim. Fiilin anlamını yer yön açısından belirten zarflardır. Fiile sorulan nere sorusunun cevabıdırlar ve aynı zamanda arkadaşlar herhangi bir ek almazlar. Çünkü ek aldıklarında başka bir sözcük türü olurlar. Örneklere bakalım. Eve gelen misafirler hızlıca içeri alındı. Nere alındı? İçeri. Alanın açılması için masayı geri çekelim. Nere çekelim? Geri. Hasta arkadaşınızı görmek isterseniz yukarı çıkın. Nere çıkın? Yukarı. Biraz hava almak için dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı. Başkasına yer açmak için biraz beri gelin. Nereye gelin? Beri. Görüldüğü üzere içeri, geri, yukarı, dışarı, beri sözcükleri fiilin yönünü belirtiyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Fiilin yönünü belirtiyor ve herhangi bir ek almamış durumdalar. Dolayısıyla da biz bu sözcükleri ne kabul edebiliriz? Yer yön zarfı kabul edebiliriz. Ama farklı bir durum gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Bu durumda notumuza dikkat edelim. Yer yön bildiren bu sözcükler ek aldıklarında isim olurlar. Bu sözcükler bazı cümlelerde sıfat görevinde de kullanılabilir. Anlatılanlardan sonra aşağısı beni korkutmaya başladı. Beni korkutmaya başlayan ne? Aşağısı. Bakın bu cümlede özne. Özne olduğu için de cümlemizin, daha doğrusu sözcüğümüzün türü isim.
Bir de dikkat ederseniz arkadaşlar ek almış durumda. Dışarıya bırakılan koliler yağmur yüzünden ıslandı. Burada dışarı ifadesi yer yön anlamı taşıyan bir kelimedir ama cümlede yönelme hal eki almış durumda. Dolayısıyla da yine sözcük türü isimdir. Ek aldığı için yer yön zarfı olamaz. Aşağı mahalleden gelen çocuklar kapı kapı dolaşıp şeker topladı. Şimdi aşağı sözcüğü ek almamış durumda. Yalnız arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir ismin önünde bulunuyor. Yani hangi mahalle? Aşağı mahalle. İsmin önünde bulunduğu için de bu sözcüğün buradaki türü sıfattır. Arabayı geri vitese alıp yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Hangi vitesi alıp? Geri vitesi alıp yine ismin önünde bulunduğu için arkadaşlar sözcüğümüzün buradaki türü sıfattır. Dolayısıyla asla ek almamalı ve fiilin yönünü belirtmeli. Bu durumda ancak yer yön anlamı taşıyan sözcüğü biz yer yön zarfı kabul edebiliriz. Dördüncü başlığımız miktar zarfları. Fiilin, fiilimsinin, sıfatın ve zarfın anlamını miktar yönünden belirten zarflardır. Bu sözcüklere sorulan ne kadar sorusunun cevabıdır. İyi bir okula gidebilmek için çok çalıştı. Ne kadar çalıştı? Çok. Kırlangıçların yuvalarından daha küçük kuş yuvası görmedim. Şimdi kuş yuvası isim tamlaması. Nasıl kuş yuvası? Küçük sıfat. Ne kadar küçük? Daha küçük. Burada zarf. Onunla en güzel yıllarımızı burada geçirdik. Yıl isim. Nasıl yıl? Güzel. Ne kadar güzel? En. Burada zarf. Burak sınıftaki arkadaşlarına göre hayli hızlı koşuyor. Şimdi koşuyor fiil. Nasıl koşuyor? Hızlı, durum zarfı. Ne kadar hızlı? Hayli hızlı arkadaşlar, burada miktar zarfı. Okulun son haftasında notlarına hiç bakmadı. Bakmadı fiil. İşte ne kadar bakmadı? Cümleyi miktar açısından tamamlayan sözcük nedir? Hiç. Zamanı doldurmak için okulun bahçesinde biraz yürüdü. Yürüdü yüklem ve fiil. Ne kadar yürüdü? Biraz yürüdü. Burada miktar zarfı. Görüldüğü üzere arkadaşlar fiilin, fiilimsinin, sıfatın ve zarfın miktarını bildiren, onları miktar açısından belirten sözcüklere bizler miktar zarfı diyoruz. Bu noktada cümledeki kullanımları yine çok önemli. Arkadaşlar şimdi burada ayrıca bir notumuz var. Cümle içinde daha ve en sözcükleri derecelendirme zarfı olarak kullanılabilir ve üstünlük anlamı katar. Bu iki kelimeye dikkat edelim. Üstünlük zarfı sorulduğunda, derecelendirme zarfı sorulduğunda aklımıza iki kelime gelecek. Daha ve en sözcükleri. Son zamanlarda izlediğim en güzel filmdi. Film isim. Nasıl film? Güzel sıfat. Ne kadar güzel? En güzel. Öğretmenine ödevlerini en kısa zamanda bitireceğini söyledi. Zaman isim. Nasıl zaman? Kısa zaman. Ne kadar kısa? En kısa. Daha huzurlu bir hayat için insanlardan uzaklaşmak istiyordu. Hayat isim. Nasıl hayat huzurlu? Ne kadar huzurlu? Daha.
Daha iyi sonuçlar alabilmek için araştırma yapmaya karar verdi. Sonuç isim, nasıl sonuç iyi sıfat, ne kadar iyi daha burada zarf oldu arkadaşlar. Unutmayalım, en ve daha sözcükleri derecelendirme zarfıdır ve cümleye üstünlük anlamı katar. Arkadaşlar son olarak soru zarflarına bakacağız. Fiilleri soru yoluyla belirten zarflardır. Cevapları da zarf olur bu sözcüklerin ama bu sözcükler cümleye her zaman soru anlamı katmayabilir. Niçin böyle kendi kendine yavaş yavaş yürüyorsun? Buradaki soru zarfımız niçin ki her zaman soru zarfıdır. Biz şarklılar neden illa her şeyi büyütüp efsaneleştiririz? Neden arkadaşlar her zaman soru zarfıdır? Nasıl sevebilirse üç gönüllü bir tek gülü, sen de güzelliğine kul edersin üç gönlü. Nasıl ifadesi fiile soru sorduğu sürece soru zarfıdır. Sen bundan on yıl önce kişiliğini bulmuştun. Ne diye bunu bırakıp başka şeyler arıyorsun? Ne diye ifadesi soru zarfıdır. Haftanın ödüllü sorusunu nasıl çözdün? Dediğim gibi nasıl ifadesi fiile soru sorduğu sürece soru zarfıdır. Anlattığınız olay ne zaman gerçekleşmiş? Ne zaman ifadesi her zaman soru zarfıdır. Evden okula ne kadar yürüyorsun? Miktar zarfında da kullanıyorduk bu soruyu, soru zarfıdır. Bunları bana niye yapıyorsun? Niye sözcüğü soru zarfıdır. Bu saate kadar neden uyumadınız? Neden? Ne ağlayıp duruyor bu çocuk? Arkadaşlar ne ifadesi neden anlamında kullanıldığı sürece soru zarfıdır. Böylece soru zarfları ile birlikte zarflarla ilgili söyleyeceklerimizi bitirmiş olduk. Bu dersimizde arkadaşlar sizlere zarfların hangi sözcükleri belirttiğini, hangi sözcüklerle ilgili bilgi verdiğini ve bu sözcükleri durum, zaman, yer yön, miktar ve soru yönünden belirttiğini anlatmaya çalıştım örnekler üzerinden. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Sizler de kanala destek olursanız memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.